Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. dokuzuncu sınıflar için kimya videolarımıza devam ediyoruz. Hemen soralım Gamze hocamız, bu videoda neler öğreteceksiniz bize?
Kimya uygulamalarında iş sağlığı ve güvenliği. Yani güvenlik. Ne gelecek arkamıza, aklımıza?
Güvenlik.
Bir, laboratuvarda uyulması gereken kurallar. Güvenlik uyarı işaretleri.
Hı hı.
Eğer o işaretleri gördüğümüzde e, ne düşünmemiz gerekiyor, ne anlama geldiğini bilmemiz gerekiyor. Bunlara bakacağız. İş sağlığı ve güvenliği, kimya ile ilgili alanlarda çalışırken nelere dikkat edilebilir ve temel laboratuvar malzemeleri. Şimdi laboratuvarda uyulması gereken kurallar. Ee, okulunuzda kimya laboratuvarı varsa, laboratuvara girdiğinizde, çalışma yaptığınızda veya en azından hocanızın yaptığı çalışmaları izlerken nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Bir bakalım. Bir. Koruyucu önlük giyilmeli. Çalışma yapılacaksa, laboratuvarda deney yapılacaksa, herhangi bir sıçrama durumuna, laboratuvardaki malzemeyi üzerimize dökme gibi bir durumla karşılaşırsak laboratuvar önlüğü bizi koruyacak. Bu yüzden önlük muhakkak giyilmeli, eldiven muhakkak takılmalı. Elimize dökülmesin.
Peki bu önlük bizi mi koruyor, elbiselerimizi mi?
Hepimizi. Çünkü o dökülecek olan malzeme elbiseye de delip geçip tenimize e, nüfuz edebilir.
Hepimizi. Ha, biz de.
O yüzden bizim için sıkıntılı bir durum.
Ama kendisi de normal bir kıyafet aslında, değil mi? Yani özel bir malzemesi yok o önlüğün.
Özel bir malzeme, eğer çok özel bir çalışma yapılacaksa ona özel bir malzeme de giyilmesi gerekebilir.
O yüzden sordum çünkü. Tamam. Tamam.
Ee, şeyden aklımıza gelebilir hocam. Ee, röntgen çekilme değil de diğer e, röntgende miydi? Ee, tomografide değil.
Tomografi.
Ee, çekecek olan kişi çelikten malzemeler, e, e, çelikten demeyelim, kurşun malzeme, kurşun yelek giyiyorlar ki e, sadece çekilecek olan kişi o e, ışınlardan zarar görsün ama çekecek olan kişi görmesin diye.
Hı hı. Radyasyonu. Hı. Ne kadar düşüncelilermiş. <laughs> Evet.
E, ama yapacak bir şey yok çünkü zaten kişiye nüfuz etmesi lazım ki içeriği görüntüleyebilsinler.
Yok, doğru. Evet.
Eldiven takılmalı dedik. Malzeme elimize dökülürse en azından elimizi koruyabilelim diye. Sıçrama tehlikesine karşı laboratuvarda gözlük takılmalı. Çünkü en e, nazik bölgelerimizden birisi de gözlerimiz olduğu için orayı korumak durumundayız. Saçlar toplanmalı, gerekirse bone takılmalı, aksesuarlar çıkarılmalı. Çünkü o aksesuarlar veya saçımız malzemelere biz fark etmeden değebilir.
Hı hı.
Saçımız uzun değil mi? Ay hiç fark etmedim. Sizinle konuşurken hop süpürdü her yere.
Gitti. Hı hı.
E ne oldu? Bütün malzemelere e, bulaştı. E bu benim yüzüme de değiyor sonradan.
Hı hı. Hı hı.
Bu büyük bir sıkıntı. O yüzden toplamak durumunda. Sadece kızlara demiyoruz gördüğünüz üzere artık. <laughs> Erkeklerimiz için de aynı şey geçerli olduğundan cinsiyet belirtmedik.
Hı hı.
Laboratuvarda yiyecek içecek e, olmamalı. Çünkü aynı işte e, durum onlar için de geçerli. Malzemeler yiyeceklerimize de e, değebilir, temas edebilir, nüfuz edebilir. E, bunlar da ağız yoluyla aldığımızdan dolayı bizim için sıkıntı yaratabilir. Malzemeler kullanırken üzerindeki güvenlik işaretlerine dikkat edilmeli. Az sonra göreceğiz güvenlik, güvenlik işaretlerimizi.
Laboratuvar malzemeleri koklanarak veya tadılarak tanınmaz.
Tabii.
Asitse
Ya da çok keskin bir kokuysa ciğerlerine zarar bile verebilir.
tabii asitlerin kokuları aynı şekilde öyledir veya bazılardan amonyağın kokusu bir çektiniz hop gitti.
Hmm. İğrençtir zaten. Amonyağı zaten bir kilometre uzaktan koklayabiliyoruz hocam.
Of, çok kötü. Sülfür de aynı şekilde çürük yumurta gibi kokuyor.
<laughs> Evet.
Berbat bir şey. Ee, sonuç olarak e, asitlerden özellikle sülfürik asiti söyleyelim. Kendisi su gibi şeffaf.
Hı hı.
Ee, öyle bir hata yapmıyoruz. İçecek şişelerine koymuyoruz.
Kesinlikle.
Ama yine de oldu ya birinin dalgınlığına geldi veya umursamazlığına geldi. Ee, eğer siz onu, aa bu neymiş dur bakayım, su mu asit mi? <laughs> Yok böyle bir şey yani.
Allah muhafaza.
Aynen öyle. Laboratuvarda dikkat dağıtıcı hareket ve şakalardan kaçınılmalı. Bu tamamen bize özgü bir kural ya.
Evet gerçekten de yani insan nasıl olabiliyor ki böyle? Lan ne yapıyorsun, manyak mısın? Niye böyle şakalar yapıyorsun?
Elinde asit şişesiyle. Laboratuvarda asit çözeltisi seyreltilecekse, yani daha zayıf hale getirilecekse diyelim, sizin için anlaşılır hale getirelim. Asit su içine dökülmelidir.
Asit.
Asit. Asit su içine dökülmelidir. Tersi yapılırsa çünkü sıçrama meydana gelir.
Hı hı.
O sıçrayabileceği yerleri kontrol edemiyorsunuz. Gözünüze her yere sıçrayabilir. O yüzden asit su içine dökülür. Kullanılan deney malzemeleri temiz bırakılmalıdır. Kirli kalmışsa malzemeler deneyde kullanılmaz. Bu hataya sebep olur. Bir de son olarak şunu söyleyelim.
Özür diliyorum.
Ee,
Hataya sebep olur derken ölçüm hatası değil mi? Yani onda hangi maddeden var bilemiyorsun.
tabii ki, tabii ki. Bir de aynen öyle kir, e, reaksiyona soktuğunuz maddelerle ayrı bir tepkime verip ayrı bir yan ürün, ara ürün e, oluşumuna da sebebiyet verebilir. Bu da hata olur sizin deneyiniz için.
Hı hı.
E, bu arada de, herhangi bir deney, çalışma vesaire yapacaksanız e, laboratuvarda, laboratuvar sorumlusu üniversiteler için söylüyoruz veya laboratuvarda e, sorumlu olan öğretmen bundan bilgi e, sahibi olmalıdır. Yani siz muhakkak çalışma yapmadan önce bu kişilere bilgi vermek zorundasınız.
Hı hı. Evet.
Güvenlik uyarı işaretleri, bunların çoğunu günlük hayatta da görüyorsunuz. Özellikle şunu ve şunları. Nerede görüyoruz? Ee, aynen.
Tankerlerde görebiliyoruz mesela şunları.
Yakıt tankerlerinde görebiliyoruz. Çevre için tehlikelidir. Yanıcı veya yakıcıdır anlamına geliyor. Teker teker bakalım hepsine.
Hı hı.
Patlayıcı. E, gördüğünüzde de anlaşılır halde aslında.
İşte ben göremediğim için gözlüğümü takacağım.
<laughs> Evet.
Evet, bir patlama var.
Aynen. Alevlenebilir, yanabilir, yanıcı malzeme anlamına geliyor.
Hı hı.
Oksitleyici yani yakıcı. İkisinin arasındaki fark. Yanıcı direkt çizgi üzerinden alevler başlıyor. Yakıcı da oksitleyici veya oksijen.
Hı hı.
Oksijen de oksitleyici veya yakıcıdır. Oksijen e, simgesinin O'nun üzerinden alevler başlıyor sanki. İkisinin arasındaki farkı bu şekilde düşünün.
Basınç altında gaz içerir. Bunu nerede görürsünüz? Hastanelerde özellikle de, e, salgın dolayısıyla insanlara oksijen gerekiyor ya, oksijen tüplerin üzerinde, o tüplerin içerisinde basınçla doldurulmuş oksijen gazı var.
Hmm. Hı, bu da şey o oksijen tüplerinden birisi değil mi?
Aynen, aslında aynen ama dik değil de yan.
Görseldeki şekil.
Bu, bunu merdane benzeten öğrencim olmuştu benim.
Hı hı. Evet ya farklı şekiller.
Altına merdane diye yazmıştı.
Hı hı.
E, aklınızda bulunsun. E, şu aralar daha sık görebilirsiniz e, hastanelere gittiğinizde, Allah korusun gitmeyin ama e, basınç altında gaz içerir. Korozif yani aşındırıcı.
Hı hı.
E, dökülen malzeme sizi, cildinizi veya döktüğünüz yeri aşındırabilir anlamına geliyor. Toksik yani zehirli.
Zehirli.
Radyoaktif yine hastanelerin ilgili birimlerinde, e, röntgen çekim alanlarında e, koskocaman yazar, hatta çocuklar ve hamileler giremez diye.
En tehlikelilerden birisi. Hı hı. Hı hı.
Tahriş edici, e, şu ikisi birbirine benzer, zaten çok fazla karıştırıyorsunuz. E, korozif aşındırıcı deriye nüfuz eder. Tahriş edici ise kaşındırır, kızartır, sivilce yapar.
Ama çok daha fazla değil.
Yani daha zayıf.
Anladım.
Hı hı, daha zayıf etki eder. Çevre için tehlikeli, yine tankerler üzerinde gördük. E, doğaya bırakıldığında bu malzeme suya e, veya e, yeşilliğe, doğaya zarar verir anlamına geliyor. Kanserojen etki yaratabilir manasına geliyor. İş sağlığı ve güvenliği, kimyasal maddelerle çalışılan her alanda kimyasalların reaksiyon verme şartları göz önünde bulundurulmalıdır. Buna göre ya sıcaklık daha az olmalıdır, işte yüksek sıcaklıkta patlama e, riski olan maddeler için veya tam tersi e, suyla tepkime veren maddeler varsa eğer ortamda, e, ortam ona göre e, ne diyelim şekillendirilmelidir veya e, alanlar ona göre dikkat edilecek şekilde dikkat edil, e, ne diyelim biz ona <laughs> ayarlanmalıdır, düzenlenmelidir.
Hı hı. Ayarlanmalı. Hı hı.
Suyla tepki veriyorsa ortamın sudan uzak kalması gerekiyor gibi. Mesleki hastalıklar konusunda önleyici tedbirler alınmalı. E, kişi e, şart bulunduğu şartlarda, çalıştığı şartlarda çok fazla zarar, zehirli gaza e, maruz kalacaksa eğer ya maskeyle takılmalıdır veya çok kısa periyotlarda havalandırma gerekmelidir veya e, tahliye edici borular bulunmalıdır.
Hı hı.
Filtreler takılmalıdır gibi.
Mesela bir e, madendesiniz diyelim.
Hı hı.
Madende sık sık zehirli gazlar ya da e, tozlar ciğerlerinize gelebilir ve aslında o yüzden madenlerde özellikle bu çok tartışıldığı için söylüyorum.
Hı hı. Kesinlikle.
Güvenlik önlemleri tam alınmalı fakat ayrı bir risk de var. O madeni çok sık havalandırırsak bu sefer sanırım alev alma ihtimali, yangın çıkma ihtimali var.
Oksijen miktarını arttırıyorsunuz tabii.
Sürekli dikkatli bir şekilde e, denge sağlanılmaya çalışılıyor bunlarda.
Ayrı hava odaları var mesela orada. O odaların belirli kilometrelerde yapılması gerekiyormuş.
Hı hı.
Aslında en büyük, aynen öyle.
Kişi geçip oraya dinlenecek, hava alacak, devam edecek.
En büyük sıkıntı da oradaymış aslında.
Evet.
O e, alanlar yokmuş veya daha e, uzun aralıklarda varmış.
Mesafe uzun. Hı hı.
Kimyasallar nedeniyle meydana gelebilecek iş kazaları konusunda dikkatli olunmalı. Burada da durum şu aslında, çalışan personeli ve onların üstlerini bu konuda iyi bilgilendirmek lazım. Yani gerekiyorsa kısa bir eğitim alınmalı.
Hı hı.
Temel laboratuvar malzemeleri, laboratuvara girdiğinizde nelerle karşılaşacaksınız veya nelerle çalışma yapacaksınız? En başta cam balon, çözelti hazırlama, saklama ve ısıtma. Yani bunu aynı zamanda üç ayağın üzerine koyup e, alevle birebir e, yan yana bırakabiliyorsunuz. Neden? Bu arkadaş cam olarak ısıya dayanıklı bir camdan imal edilmiş. Yani bor katılmış bir camdan ilan edil-, e, imal edilmiş. Balon jüje çözelti hazırlama ve saklama konusunda kullanılır. Ee, uzun bir boyunları vardır. Rahatlıkla çizgiyle e, ne diyelim şey alır. O çizgi dikkate alınarak yüz mililitre veya işte e, balon jüje kaçlıksa iki yüzlük, üç yüzlük, ona göre çözelti hazırlanabiliyor veya saklanabiliyor.
Hmm. Ölçüleri belli. Peki cam balondan farkı ne? İkisi de birbirine çok benziyor.
Isıtmıyoruz.
Bunu da ısıtamıyoruz. O dayanıklılık yok.
Bir de bu daha büyük oluyor. Aynen öyle. Bir de bu daha büyük oluyor.
Anladım. Hı hı.
Altı düz olur, daha düz olur ki sac ayağın üzerine veya üç ayağın üzerine rahat oturtabilmek amaçlı. Pipet kaplar arası sıvı aktarma için kullanılır. Pipetlerin uçlarına e, hep turuncu malzeme kullanıldığı için aklımızda öyle kalmış. Turuncu plastik bir malzeme var. Onunla e, basınç uygulayıp rahatlıkla sıvıyı çekebiliyorsunuz.
Şu pipet dediğimiz şey. Ha, bu aslında şeyde hastanelerde olurdu böyle damlalık gibi.
İnce bir boru. Bildiğimiz pipetler gibi.
Onun daha büyüğü.
Çok daha büyüğü. Bizim normalde bir şey içmek için kullandığımız pipetlerin camını düşünün ve uzununu düşünün.
Hmm.
Uçlarında da plastik bir malzeme vardır. Onu e, ne diyelim bastırıp şey, şey yaparak, bırakarak basınç e, oluşturup o miktarı çekersiniz.
Sıktığımızda.
Bazı hocalarımız vardı, gösterirlerdi yapmayın diye böyle.
Hı hı.
Pipete ağzınızı dayayıp çekerek madde alınmaz. Tabii kendileri çekmiyorlardı.
Ne saçma. Hı hı.
Gösteriyorlardı. Böyle yapmayın. Pratik geliyor. Puar arıyorsun. Çünkü herkese puar nasıl diyelim? E, iki kişi kullanıyor. Gruba veriliyor puar. O kullanırken aynen öyle plastik malzeme onu arayana kadar diyor.
Puar dediğiniz şey o plastik mi?
Aa, hemen çekerim ben. Hayır.
Aman aman Allah muhafaza.
Öyle bir şey yok diye. Termometre sıcaklık ölçer. Hepimiz biliyoruz zaten.
Evet.
Beher glass çözelti hazırlama, karıştırma, saklama veya ısıtma için kullanılır. Yine e, bor e, karıştırılmış cam malzemeden üretilir.
Hı hı.
Daha çok böyle cam bardağa benziyor.
Bu arada bor karıştırılmış derken borlar ısıya dayanıklı evlerimizdeki bor camlar var ya fırınlara giren.
Arkasında var. Hı hı.
Onlarda da bor olduğu için zaten öyle ısıya dayanıklı oluyorlar.
Bor cam diyoruz. Aynen öyle.
Adı üstünde.
Aynen öyle. Büret titrasyon işlemi e, bu arkadaşla da nasıl diyelim şurada bir e, uzun cam boru var gördüğünüz üzere.
Hı hı.
Pipetlerden biraz daha büyük. Yanlarında muslukları var. Şöyle göstereyim, yanlarında muslukları var.
Hı hı.
O musluğu açtığınız zaman içeriye madde damlıyor. Kapattığınız zaman madde duruyor. Dereceli olmasının yararı şu. Ben e, deney yaparken ne kadar madde harcadığımı rahatlıkla görebiliyorum.
Görebilirim.
Atıyorum iki yüz ellilik bir büret maddeyi aldıktan sonra yüz ellilik kalmış. Demek ki aradaki yüz mililitrelik miktarı kullanmışız.
yüz mililitre kullanmışız.
Alabiliriz hocam.
Anladım.
Dereceli silindir, mezür, hacim ölçme veya sıvı aktarma için kullanılır. Ee, bunda da nasıl diyelim daha kaba bir ölçme aracı. Yine cam bir madde. Ee, iki yüz ellilik miktar al istiyorsunuz. O zaman su veya işte diğer maddeyi onları rahatlıkla koyup ölçüp deneye alabiliyorsunuz.
Hı hı.
Deney tüpü hepimiz biliyoruz bunu, özellikle koymadım e, görselini.
Hı.
Havan, evdeki sarımsak dövdüğümüz havanlara benziyor. E, porselenleri oluyor daha çok. Maddeleri toz haline getirmek için kullanabiliyoruz.
Günümüzde pek fazla yok ama şöyle bir şey, havanda su dövmek derler ya.
<laughs> Aynen öyle.
Şöyle bir şey, bir tane de tokmağı var mesela.
Tokmağı var.
İçine malzemeyi koyup katı malzemeleri dövebiliyoruz.
Toz haline getirebiliyoruz. Aynen öyle. Kroze kül haline getirme için veya işte e, yakmak için kullanıyoruz. Pişirmek için kullanıyoruz. Ama bildiğiniz yemek pişirme manasında değil. E, normal ateşin üzerine tutup biraz karıştırıyoruz. E, havana benziyor. Porselen havana benziyor. Spatül madde almak için çay kaşığı gibi bir şeydir. Bir ucu küttür, düz, bir ucu ise kaşık gibidir. Maddeyi alıp işte saat camına mı koyacaksınız, deney tüpünüze mi koyacaksınız, onu koymada işimize yarıyor.
Camdan bir madde miydi spatülde?
Spatül metal oluyor genelde.
Metal.
Ayırma hunisi gördüğümüz madde, bunu ileride de göreceğiz. Bu cam malzemeyi biz yoğunluk farkından, e, yoğunluk farkıyla maddeleri ayırırken kullanacağız özellikle.
Hı hı.
En çok kullandığımız madde sizin de aşina olduğunuz zeytinyağı su olayıdır, karışımıdır. E, zeytinyağıyla su veya ayçiçek yağıyla su birbirine karışmadığı için e, yoğunluğu küçük olan yağ yukarıda, büyük olan su aşağıda kalacak. Ben şurada bulunan musluğu açarak suyu rahatlıkla alabileceğim, yağı, yağı yukarıda bırakabileceğim. Bu manada kullanılıyor ayırma hunisi. Erlenmeyer. Erlenmeyer arkadaşımız hemen şöyle gösterelim var diye. Koymadık oraya ayrı. Şu arkadaş Erlenmeyer. Boynu biraz uzun ve dar. Alt kısmı yani koniye benziyor aslında.
Hı hı.
Ee, yine titrasyon işlemi yapılırken özellikle kullanılır. Buradan damlattığınız malzeme, malzeme iyice karışsın diye boynundan sallarsınız.
Hı.
Sonrasında daha güzel şeyler çıktı böyle altta e, mıknatıs tarzı bir madde var. Onu koyuyorsunuz. Damladıkça kendi kendine dönüyor.
Hı.
Hiç sallamanıza gerek kalmıyor.
Çorba pişiriciler gibi. <laughs>
<laughs> Aynen. Onun gibi Erlenmeyer'in boynunun dar olmasının sebebi siz karıştırırken dışarıya sıçramasın.
Hı hı.
Rahat olsun diye. Baget e, cam çubuk. Maddeyi karıştırıyorsunuz. Aynı o e, çaldığımız, davul çaldığımız malzeme o tahta, bu da cam hali.
Baget zaten şu şeylerde kullanımı. Hı hı. Diyoruz ve bu konuyu bitiriyoruz hocam. Çok teşekkür ediyorum. Bunlara dikkat edin lütfen günlük hayatta. Boşuna öğrenmiyorsunuz. Okulda tabii ki yazılarda vesaire karşınıza çıkabilir. Bu maddelerin herhangi birisini sorabilir. Gerek görsel olarak gerek tanım olarak isim olarak bilin. Bu ayrı ama günlük hayatta da dikkat edin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.